İspanya'da işsizlik rekor düzeye ulaşmış durumda. Emekçiler sokaklarda krize ve neoliberal politikalara karşı direniyor. İspanya kralı ise fil avında. İşsizlik oranının tarihte görülmedik seviye olan %24.6'ya çıktığı, ekonomik krizin giderek daha derinleştiği, işçilerin kapitalizmin krizini ödemeyeceği sloganlarıyla sokakları doldurduğu bu günlerde İspanya Kralı Juan Carlos olmayan paralarla Botswana'da fil avlarken düşerek kalçasını kırdı. İspanya uzun bir süredir çok derin bir ekonomik krizin pençesinde kıvranıyor. Ülkede işsiz sayısı 5 milyonu aşarak tarihi bir rekora ulaştı. İşçi sınıfına yönelik saldırılar ise sürüyor. Memur maaşları donduruldu. Çalışanların ücretleri düşürüldü. Emekli aylıkları budandı. Sosyal hizmetler ise kelimenin tam anlamıyla tırpanlanarak sağlık sistemi neredeyse özelleştirildi. Parası olmayanın hayat hakkı kalmadı. Ülke bu durumdayken Kral Carlos geçtiğimiz günlerde işsiz sayısının bu kadar artması uykularımı kaçırıyor demişti. Kral, İspanya işçi sınıfı ve emekçilerin durumuna çok üzülüyor olmalı ki dinlenmek ve rahatlayabilmek için Botswana'da fil avına çıkmış. Bir kaza sonucu düşüp kalçasını kırmasaydı kralın bu dinlenme gezisinden belki de kimsenin haberi olmayacaktı. Ancak kaza geliyorum demediği için kalçası kırılan kralın özel bir uçakla İspanya'ya geri götürülüp acilen ameliyata alınmasıyla durum ortaya çıktı. Bu küçük kaçamağın İspanya bütçesine yüz binlerce avroya mal olduğu tahmin ediliyor. Fil avının yasal olduğu Botswana'da avlanan her fil için 20 bin avro ödenmesi gerekiyor. Koskoca kral ava yalnız başına çıkacak değil elbette. Maiyetinin masrafları, özel uçaklar vesaire işin içine katılınca ortaya en az yüz binlerce avroluk bir fatura çıkıyor. Rezalet sadece bununla da sınırlı değil. Kral Carlos'un İspanya'da Dünya Doğayı Koruma Vakfı Onursal Başkanı olması da işin cabası. On binlerce kişi kralın Doğayı Koruma Vakfı Onursal Başkanlığını bırakması için açılan dilekçeye imza atmış durumda.